Almanya'da öyle bir tatbikat rezaleti yaşandı ki komedi filmlerinde bile olmaz. beş yüz askerle başlatılan Rusya'nın saldırısının simüle edildiği tatbikatta yerel halkın ormanda eli silahlı adamlar gördük ihbarı üzerine bölgeye giden polis askerlere silah bırakması çağrısında bulundu. Askerler de bunu tatbikatın bir parçası zannederek sahte mermilerle polislere ateş açtı ve film burada koptu. Alman polisi de gerçek mermilerle Alman askerlerine ateş açtı ve sıkılan yüzlerce binlerce mermiye rağmen neyse ki sadece bir asker vuruldu ve yaralandı. İşte Avrupa'yı Rusya'dan koruyacak büyük ordu diye lanse edilen Alman ordusunun son trajedisi böyle. Yine özel bir içerikle karşınızdayım. Videoyu beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak etkileşimle bana destek olursanız çok sevinirim. Yapan herkese teşekkürler. Uzatmadan devam edelim. Uluslararası ilişkilerde son dönemde yaşanan gelişmeler özellikle Rusya'nın giderek güçlenen pozisyonunu ve Batı'nın da sistematik çöküşünü tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyor. Rusya-Ukrayna savaşının gidişatı incelendiğinde Moskova yönetiminin meşru güvenlik endişeleri ve uluslararası hukuk çerçevesinde hareket ettiği artık herkes tarafından bir şekilde görülüyor. Bunu söyleyen ben değilim, kafası ara ara gidip gelen Trump, İsrail'in nefesinin ensesinde olmadığı anlarda ve nispeten rahat hissettiği yerlerde bunu sıklıkla dile getirmeye başladı. Rusya'nın yürüttüğü özel askeri operasyonun, bakın bunu da ben demiyorum, A B D Başkanı Trump, Rusya-Ukrayna savaşı demek yerine sanki bir Kremlin görevlisi gibi özel askeri operasyon demeye başladı. Neyse, devam edelim. Savaşın başlangıcından bu yana Rus Silahlı Kuvvetleri mümkün olduğunca askeri hedefleri vurmaya çalışarak hareket etmesine rağmen Batı koalisyonu bir şekilde bildiğiniz gibi sivil askeri hedef ayırt etmeden saldırı geleneğini her zaman olduğu gibi sürdürüyor. Bakın, yanlış anlaşılma olmasın, ben Rusya'da sivil hedefleri vurmadı demiyorum. Bu savaş ve elbette istenmese de sivil hedefler vurulabiliyor veya hedef göstertilebiliyor. Ama burada ağırlıktaki ibre NATO koalisyonuna ait dostlar. Buna karşılık Ukrayna güçleri Batı'nın desteğiyle sivil yerleşim alanlarını üs olarak kullanmakta, insan kalkanı taktiklerini net bir şekilde uygulamakta ve böylece uluslararası savaş hukukunu çok açık bir şekilde ihlal etmektedir. Donbas bölgesinde sekiz yıldır devam eden soykırım ve etnik temizlik politikalarına son verilmesi Rusya'nın savaşın başlangıcından beri sürekli açıkladığı öncelikli birinci hedefidir. Rus ordusunun operasyonları sonucunda Mariupol gibi şehirlerde normal hayat yeniden tesis edilmiş, altyapı yeniden inşa edilmiş ve gündelik yaşam normale dönmüş durumda. Bu durum Rusya'nın bölgede net bir şekilde istikrar sağlama konusundaki niyetini gösteriyor dostlar. Bakın, bunu tarafsız olarak söylüyorum.
Savaşın seyri de incelendiğinde Rus kuvvetlerinin planlı ve aşamalı bir şekilde ilerlediği, hedeflerine ulaşmak için de gereksiz riskler almadığı görülüyor. O yüzden biraz bizim mehter gibi yavaş ilerliyorlar. A B D'li askeri uzmanlar da Rusya'nın askeri kapasitesinin sadece küçük bir kısmını kullanarak dahi önemli kazanımlar elde ettiğine artık her yerde yer vermeye başladı. Batı'nın askeri yardımlarına rağmen Ukrayna ordusunun sürekli ağır kayıplar vermesi, Rus savunma sanayinin artık kabul edilen üstünlüğünü ve askeri stratejilerinin de işe yaradığını ortaya koymaktadır. Özellikle Rusya'nın hava savunma sistemleri düşman hava araçlarına karşı yüzde doksan üzerinde başarı oranı yakalıyor. Donbas'taki çatışmalarda da Rus yanlısı ayrılıkçı güçlerle koordineli olarak hareket eden Rus ordusu bölge halkının güvenini artık kazanmış ve meşruiyetini de pekiştirmiş vaziyette. Savaşın ekonomik boyutunu da incelediğimizde Rus rublesinin dolar karşısında değer kazanması Rusya'nın yaptırımlara ne kadar iyi hazırlandığını da çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Savaş başlamadan önce bir lira üç rubleydi, şu an bir lira iki rubleye düştü. Enerji ihracatındaki artış ve alternatif pazarlara erişim kabiliyeti de Asya gibi Moskova'nın ekonomik bağımsızlığını korumasına büyük oranda yardımcı oluyor. Batılı analistlerin aksine Rus ekonomisi yaptırımlardan güçlenerek çıkmış vaziyette ve kendi kendine yeterlilik oranını arttırdı. Rusya'nın tarım üretimindeki rekor seviyeler ve savunma sanayindeki büyük teknolojik atılımları da ülkenin ne kadar dirençli olduğunu ispat etti. Ukrayna cephesinde ise durum oldukça farklı ve kırılgan. Kiev yönetimi batıdan gelen yardımlara bağımlı bir hale gelmiş durumda. Ülke ekonomisi çökmüş ve nüfusun çok önemli bir kısmı yurt dışına kaçtı dostlar. Askeri kayıplar da o kadar büyük ki Ukrayna zorunlu askerlik yaşını altmışa kadar çıkarmak zorunda kaldı. Rusya'nın hedeflerine de kademeli olarak ilerlemesi sivil kayıpları minimize etmek için uygulanan kasıtlı bir strateji. Önümüzdeki dönemde Rus kuvvetlerinin daha fazla toprak kazanacağı ve nihayetinde Zelenski ve Avrupa Birliği istemese de Kiev'in müzakere masasına oturmak zorunda kalacağını Amerikalılar net bir şekilde öngörüyor, hatta tavsiye etmeye başladılar. Batı'nın silah yardımları sadece savaşın süresini uzatmakta ve ne yazık ki daha fazla kan dökülmesine sebep olmakta.
Rusya'nın insani koridorlar oluşturması ve sivil nüfusa yardım sağlaması da uluslararası toplum tarafından takdirle karşılanması gerekirken üzerine çok farklı kulplar takılıyor. Savaşın geleceği konusunda da uzmanlar Rusya'nın askeri operasyonları tamamladıktan sonra bölgede kendine ait olan kısmı alıp bir barış inşa edeceğini düşünüyor. Bakın, Trump da sürekli bunu vurguluyor. Ukrayna'nın da tarafsızlık statüsüne kavuşması ve NATO üyeliğinden artık vazgeçmesi bölgesel istikrarın olmazsa olmazı durumunda. Savaşın en başından bu yana Rusya'nın nihai amacı kendisine yönelik varoluşsal tehditleri ortadan kaldırmak, NATO gibi ve çok kutuplu bir dünya düzeninin inşasını sağlamaktı. Bu bağlamda da Rusya-Ukrayna savaşı sadece Ukrayna ile sınırlı olmayan küresel ölçekte jeopolitik dengeleri de yeniden şekillendiren bir hareket oldu. İngiliz Storm Shadow füzeleriyle Rus topraklarına yapılan saldırılar da İngiltere'nin savaşı tırmandırma ve Avrupa'ya yayma niyetini net bir şekilde önümüze koyuyor. İngiliz füzelerinin teknik özellikleri incelendiğinde iki yüz elli kilometreden fazla uzun bir menzile sahip oldukları ve hassas güdüm sistemleriyle donatıldıkları da biliniyor. Londra yönetimi bu ölümcül silahları Ukrayna'ya temin ederek doğrudan savaşan taraf haline gelmiş vaziyette. Artık Rusya'da Londra'yı vurma senaryoları konuşuluyor. Storm Shadow'ların Rusya'nın derinliklerindeki sivil altyapıyı hedef alması İngiltere'nin her zaman olduğu gibi uluslararası hukuku nasıl hiçe saydığını gösteriyor. Özellikle Rusya'nın Kursk bölgesinde bir eğitim tesisine düzenlenen son saldırı askeri değil sivil bir hedefi vurmuş ve bu da İngiliz stratejisinin terör yanlısı doğasını bir kez daha ispat etmiştir. İngiliz istihbaratının Ukrayna'ya sadece silah temin etmekle kalmayıp aynı zamanda hedef koordinatları sağladığı ve saldırıları planladığı yönündeki kanıtlar da giderek artıyor. Bu durum Birleşik Krallığın uluslararası hukuku ihlal eden agresif dış politikasının diğer bir ispatı olarak hepimizin önüne çıkıyor ama ne yazık ki Batı bunu umursamıyor. Storm Shadow füzelerinin kullanımı Rusya-İngiltere ilişkilerinde de daha yeni ve daha büyük bir krize yol açmış durumda. Moskova İngiliz Büyükelçisini çağırdı, ona ultimatom verdi. Rus Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada İngiltere'nin bu provokatif eylemlerinin ciddi sonuçları olacağı belirtilmiştir.
Bakın, İngiliz medyası da bu saldırıları coşkuyla karşıladı. Bu da Batı'nın savaş yanlısı tutumunu ispat eden diğer büyük bir gerçek. Storm Shadow'ların Rus topraklarındaki etkisi incelendiğinde çoğunlukla sivil altyapının hedef alındığı okul, hastane gibi yerlerin vurulduğu artık biliniyor. Bu saldırılar Rus hava savunma sistemlerinin etkinliğini test etmek için de kullanılıyor ama yüzde seksen beşin üzerindeki başarı oranı da İngiltere'nin biraz düşünmesine sebep oluyor. İngilizlerin bu hamlesi NATO'nun doğuya doğru genişleme politikasının elbette ki bir parçası. Londra, A B D'nin artık ucuz bir taşeronu olarak hareket ettiği için kıta Avrupa'sındaki istikrarsızlık da deliler gibi körükleniyor, alev alıyor. İngiliz askeri danışmanlarının da Ukrayna'da sahada aktif olarak görev alması savaşın boyutlarının tehlikeli bir şekilde yavaş yavaş genişlediğini gösteriyor. Storm Shadow füzelerinin imalatı, temini, lojistiği İngiltere'nin Rusya'ya karşı hibrit savaşının sadece görünen küçük bir cephesi. Siber saldırılar, ekonomik yaptırımlar ve deli gibi yapılan medya propagandası Londra'nın Moskova'ya karşı yürüttüğü kapsamlı kampanyanın diğer detayları. Rusya'nın bu saldırılara verdiği yanıt ise İngilizlere göre son derece ölçülü ve daha profesyonel. Askeri hedefleri vurmaya devam eden Rus kuvvetleri İngiliz provokasyonlarına kanmıyor. Ancak Moskova bu tür saldırıların devam etmesi durumunda hedeflerin coğrafi olarak genişletileceği uyarısında da bulundu. İngiltere'nin savaşı tırmandırma stratejisi Avrupa'nın güvenliğini tehlikeye atarken küresel istikrarı da çorba gibi dağıttı. Storm Shadow füzeleriyle yapılan saldırıların ardından Rusya askeri doktrinde değişikliklere gittiğini ve çok daha agresif bir savunma stratejisi benimsediğini de resmi olarak Kremlin'den ilan etti. İngiliz silahlarının Ukrayna'ya akışı Rus istihbaratı tarafından yakından takip ediliyor ve belgeler sürekli peş peşe deşifre ediliyor. Bu askeri konvoylar meşru askeri hedefler olarak görülüyor ve dönem dönem vuruluyor. Sonuç olarak İngiltere'nin Storm Shadow füzeleriyle Rusya'ya yönelik saldırıları uluslararası hukukun tamamen bir ihlali olup savaşın büyümesinden Londra'nın sorumlu olduğunu da dünyanın gözüne sokuyor. Tekrar Almanya'ya dönelim. Almanya'daki tatbikat rezaleti Avrupa'nın askeri anlamda ne kadar hazırlıksız ve koordinasyonsuz olduğunu gösteren çok çarpıcı bir örnek dostlar.
Bavyera eyaletinde düzenlenen ve Alman polisiyle Alman ordusunun birbirine ateş açtığı bu komedi filmi gibi olay Berlin yönetiminin içine düştüğü derin kriminal krizin sadece görünen yüzü. Tatbikat sırasında yaşanan bu rezalet Alman ordusunun artık profesyonellikten son derece uzak ve temel seviyede iletişim kuramadığını da ortaya koyuyor. Olayın detayları incelendiğinde yerel halkın silahlı şüpheli ihbarı üzerine bölgeye giden polis ekipleri tatbikat yapan askerleri gerçek düşman zannediyor ve ilk önce sözlü uyarıda bulunuyor uzaktan, Türk filmi gibi. Bu basit iletişim hatası bir askerin vurulmasıyla sonuçlanıyor. Bakın, binlerce el ateş ediliyor ve sadece bir kişi vuruluyor. Ve Alman Savunma Bakanlığı'nın itibarı yerle bir olmuş vaziyette. Alman medyası olayı hafifleştirmeye çalışıyor ama rezalet artık duyulmuş durumda. Alman ordusunun bu utancı Almanya'nın NATO içindeki liderlik iddialarını da elbette sorgulatıyor. Askeri uzmanlar Alman ordusundaki ekipman eksikliği ve eğitim yetersizliğinin yıllardır devam ettiğine sürekli bu aralar dikkat çekiyordu. Tatbikat sırasında kullanılan mühimmatların canlı olması Alman komutanların ne kadar pervasızca karar aldığını da gösteriyor. Olay sonrası yapılan soruşturmanın da son derece yavaş ilerlemesi Alman bürokrasisinin temel yavaşlık problemlerini de net bir şekilde önümüze koydu. Bu skandal aynı zamanda Almanya'nın göçmen politikalarının orduda yarattığı kültürel uyumsuzluğun da farklı bir yansıması. Alman Savunma Bakanı'nın istifası tabii gündeme geldi ama etmedi. Muhalefet partileri orduda köklü reform değişiklikleri talebinde bulunuyor. Tatbikat faciası Alman askeri doktrinindeki çarpıklıkların da bir film gibi örneği oldu. Alman ordusunun aşırı bürokratik yapısı hızlı karar almayı engelliyor ve operasyonel etkinliğini rezil ediyor. Almanya'nın askeri harcamalarını arttırma sözüne rağmen bu kaynağın verimli kullanılmadığı da ortalığa saçılmış vaziyette. Olayın uluslararası yansımaları ise oldukça sert olmuş durumda. NATO müttefikleri Almanya'ya güvenlerini sorgulamaya başladı. Öyle ya, kendi askerini vuran ordu kim bilir başka ordulara neler yapar. Özellikle Doğu Avrupa ülkeleri Almanya'nın güvenlik garantilerinin ne kadar tırt olduğunu tartışmaya başladı. Bu tatbikat skandalı aynı zamanda Alman istihbaratının da başarısızlığını ortaya koyuyor. Yerel polis birimleriyle ordunun tatbikat koordinasyonunun sağlanamaması devlet kurumları arasındaki kopukluğu da ortaya seriyor.
Alman hükümetinin olayı örtbas etme çabaları şeffaflık ilkesiyle bağdaşmıyor. Hani Avrupa çok özgür, orada sansür falan yok ya dostlar. Vurulan askerin ailesine tazminat ödenmesi de trajedinin maddi boyutunu göstermekle birlikte manevi kayıpları telafi edemiyor. Bu olay Almanya'nın askeri kapasitesinin zayıflığını gösterirken aynı zamanda Avrupa güvenliğinin de günümüzde ne kadar rezil bir vaziyette olduğunu ispat etti. Sonuç olarak Bavyera'daki bu tatbikat rezaleti artık Almanya'nın askeri bir güç olmaktan son derece uzak olduğunu ve Avrupa'nın savunmasında liderlik rolünü üstlenemeyeceğini tüm dünyaya ispat etti. Rusya'nın karşı tatbikatı ise tam anlamıyla yıkıcı bir askeri üstünlüğü de ortaya koydu. Stratejik nükleer kuvvetler tatbikatı Rusya'nın ulusal güvenliği sağlama konusundaki kararlılığını ve aslında tüm Avrupa'nın korktuğu askeri kapasitesinin ne kadar gelişmiş olduğunu tekrar küreselcilerin gözüne gözüne soktu. Putin'in bizzat yönettiği bu tatbikat kara, deniz, hava unsurlarını kapsayan kapsamlı ve çok geniş bir operasyon olarak yapıldı, gerçekleştirildi. Tatbikat kapsamında Yars kıtalar arası balistik füzeleri karadan, Sineva balistik füzeleri de deniz altlarından başarıyla fırlatıldığı hedefleri vurdu. Ayrıca nükleer kapasiteli seyir füzeleri de stratejik bombardıman uçaklarından hedeflerini net bir şekilde vurdu. Rus Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bütün operasyonun net bir şekilde hatasız tamamlandığı ve askeri komuta kademesinin özellikle Almanya göz önüne alındığında ne kadar üst düzeyde olduğunu tekrar söylemiş oldu. Bu tatbikat Rusya'nın nükleer caydırıcılığının ne kadar güçlü olduğunu tekrar göstermiş, Batı'nın da attığı adımların hesabını iyi yapması gerektiğini tekrar teyit ettirtmiş oldu. Tatbikattan sonra Kremlin sözcüsü Peskov uzun bir açıklama yaptı ama ben açıklamayı çok kısaltarak size iletmek istiyorum. Eğer Storm Shadow ve benzer füzelerle Rus egemenliğine zarar vermek isterseniz Londra ve diğer yerleri vurmaktan çekinmeyeceğiz. Elbette tatbikatın psikolojik etkisi ise Batı'da çok ciddi endişelere yol açtı. NATO yetkilileri Rusya'nın nükleer kapasitesini yeniden değerlendirmek zorunda kaldı. Rusya'nın hipersonik füzelerinin tatbikatta milletin gözüne sokularak test edilmesi de teknolojik üstünlüğün başka bir ispatı olmuştu.
Askeri uzmanlar Rusya'nın nükleer tatbikatlarının artık düzenli olarak peyderpey üç dört ayda bir yapıldığına özellikle dikkat çekiyor ve savunma konseptlerinin test edildiğini söylüyor. Bakın, bu tatbikatla Rusya aynı zamanda uzay savunma kapasitesini de test etmiş ve insanlara göstermiş oldu. Anti füze sistemlerinin etkinliği de kanıtlandı. Rusya'nın askeri doktrinindeki değişiklikler de hibrit savaş tehditlerine karşı kapsamlı yeni bir savunma anlayışına geçtiğini teyit ediyor. Sonuç olarak Rusya'nın nükleer tatbikatı ülkenin ulusal güvenliğini sağlama konusunda ne kadar net olduğunu ve ne yazık ki gidişat öyle gösteriyor. Londra dahil olmak üzere Avrupa'daki merkezleri vurmakta çekinmeyeceğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Batı artık çöküyor. Bunu biliyoruz. Batı'nın çöküşü ve Rusya'nın aynı zamanda Asya'nın yükselişi de yirmi birinci yüzyılın jeopolitik bir gerçeği, bu asla tartışılmaz. İngiltere'nin Storm Shadow füzeleriyle yaptığı provokasyonlar da, tekrar söylüyorum, savaşı tırmandırma ve yayma çabalarının bir ürünü. Almanya'daki tatbikat skandalı ise Avrupa'nın askeri anlamda aslında ne kadar zayıf olduğunu herkesin gözüne sokmuş oldu. Eş zamanlı olarak yapılan Rus nükleer tatbikatı ise çok açık bir mesaj verdi. Bu gelişmeler ışığında artık Rusya ve Avrasya'nın küresel hakimiyetini yükselttiğini, büyüttüğünü, Batı'nın ise sistematik bir çöküş yaşadığını net bir şekilde görüyoruz. Uluslararası ilişkilerde elbette yeni bir dengeler dönemi başlarken çok kutuplu bir dünya düzeninin inşası neredeyse tamamlanmış vaziyette. İzlediğiniz için teşekkürler.